Sağlıklı aile olabilmek için ne yapmalı? Aile bireylerinin birbirlerine ve aile kurumuna bağlılık hissetmesi sağlıklı ailenin en önemli özelliğidir. Aileler beklenilen ya da beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirler. Sağlıklı bir aile bu durumda yeni koşullara adapte olmalı ve birbirlerini desteklemelidir. Sağlıklı aile bireyleri birbirleriyle açık iletişim kurar. Açık iletişimde aile üyeleri birbirini suçlamaz. Hedef sorunu çözmektir. Sorunlar konuşulurken okul öncesi dönemi çocuklar dahil herkes kendi ve duygu ve düşüncelerini belirtir. Çocuklar ağlayarak, küserek ya da bağırarak istediklerine ulaşıp ulaşamayacaklarını anne babalarını model alarak öğrenir. Bu yüzden ebeveynler açık iletişimi uygulamalı olarak çocuklarına öğretmekle sorumludur. Sağlıklı aile üyeleri birbirlerini takdir ve teşvik eder. Sağlıklı aile üyeleri birbirleriyle isteyerek vakit geçirir. Burada önemli olan ne kadar uzun vakit geçirildiği değil, bu vaktin ne kadar nitelikli olduğudur. Sağlıklı ailelerde aile üyelerinin rolleri vardır. Örneğin çalışan evli bir anne düşünün. Kadın hem anne, hem ev kadını, hem iş kadını, hem de eş konumundadır. Sağlıklı aile üyeleri bu rolleri birbirine karıştırmaz. Çocukların öğrenci olması nasıl evlat olmalarına engel değilse, anne babalık da eşlerin birbirlerine vakit ayırmasına engel değildir. Sağlıklı aileler çocuklarına sorumluluk verir, sağlıklı aileler çocuklarına güven duyar ve sağlıklı aileler gelecekten umutludur.